Merhaba, bunun benimle ne ilgisi var? Sevgiyle Yükselmek kitabından bu defa. Çiftlerin birbirlerinin ötesini görmeleri, birbirlerinin sistemleriyle bağ kurup bu şekilde birbirlerini kabul etmeleri, almaları üzerine Bert Hellinger'den. Kim kimi takip eder? Eşlerin birbirleriyle ve ruhun hareketiyle uyum içerisinde olmaları kadınla erkek arasındaki sevgi açısından bir anlam taşır. Ruhun hareketi, Bert Hellinger, aile diziminde sürekli böyle bunu söyler. Ruhun hareketi. Aile dizimi alanına girdiğimiz zaman da ruhun hareketini takip ederiz. Hayatta da ruhun hareketini takip ediyoruz ama bunu bilmiyoruz. Bilinç dışı bir yerden yapıyoruz. Ancak alana girdiğimiz zaman gözlerimizin önüne seriliyor ruhumuzun hareketinin ne olduğu. Yoksa zihinle anlayabildiğimiz bir şey değildir ruhumuzun hareketi. Bir çiftin ilişkisinde kim kimi takip eder? Değil mi? Kadınlar eşlerini takip ediyor. Bazen de eşler, erkekler karılarını takip ediyorlar. Bir yol gibi düşünebiliriz ya da ruhun hareketi olarak düşünebiliriz. İki video önce bunu söylemiştim. Kadının babasını araması, erkeğin annesini araması. O da bir takiptir. Burada söz konusu olan çiftlerin birbirini takibi değil, her ikisinin de ruhun hareketini izlemesidir. Böylece birbirlerine daha derinden bağlanırlar ve kendilerini daha özgür hissederler. Değil mi? Takip ettiğimiz zaman özgür değilizdir. Aile diziminde çok çalıştığımız bir konu. Eşimle çatışıyorum. Neden? Takip etmeye zorluyorsam ben kendimi eşimle olan ilişkimde o zaman bir çatışma söz konusudur. Ancak ben kendim olabildiğim zaman, eşler kendileri olup ruhlarıyla birlikte hareket ettikleri zaman o ilişki uyum içinde devam edebilir. Bir alıştırma, eşin ötesine bakmak. Az sonra bunun meditasyonunu birlikte yapacağız sizinle. Size rehberlik edeceğim. Hellinger bir adama şunu sorar. Evli misiniz? Adam evet der. Hellinger, ilk evliliğiniz mi, ikinci mi? Adam ilk evliliğim der. Hellinger, çocuklarınız var mı diye sorar. Adam 4 yaşında bir kızım var der. Hellinger izleyicilere şunu söyler. İhtiyacım olan tüm bilgi bu. Diğer her şey konstelasyonda ortaya çıkar. Adama neye bakmak istiyorsun, sorunun ne diye sorar Hellinger. Adam birlikte ilerleyemiyoruz ve nedenini de bilmiyorum der. Birlikte ilerleyemiyoruz dediği eşinden bahsediyor tabii ki. Hellinger, anladım, birlikte ilerleyemiyorsunuz. Hellinger adamın kendini temsil etmesini ister. Yani adamın kendini alana çıkarır. Adamın karısı için de bir temsilci seçer. Ve onu adamın birkaç metre karşısına konumlandırır.
Hellinger adama şöyle söyler. Şimdi onun ötesine bak. Yani adamın karşısında eşini temsil eden bir temsilci vardır. Hellinger de der ki eşinin ötesine bak. Kadının temsilcisine de sen de onun ötesine bak der. Hellinger ikisine birden eşlerinizin anne babalarına ve onların ailelerinin kaderine sevgiyle bakın der. Değil mi? Bizim çok büyük konumuzdur bu. Eşlerimizin ailelerini alamamak. Gelin kayınvalide çatışmaları, damat kayınvalide çatışmaları, ailelerin birbirini kabul etmemeleri, çatışmaları. Bir süre sonra Hellinger şöyle söyler, onların ötesine baktıktan sonra birbirinize bakın. Adam karısına doğru dikkatlice bir iki adım atar. Hellinger der ki, alıştırmayı bir kez daha tekrarlayalım. Eşinizin ötesine bakın ve orada eşinizin ötesinde uzakta kendinizi de göreceksiniz. Her şeyin ardında işleyen güce teslim olun. Ve dileklerinizi, hatta pişmanlık duyduğunuz suçlarınızı onun ellerine bırakın. Her şeyin ardında işleyen güce teslim olmak. Teslim olmak ve güç. Her şeyin ardında ilerleyen, her şeyin ardında işleyen güç nedir? Varoluş. Varoluşa teslim olmak. Hellinger bir süre sonra şimdi birbirinize bakın der adama ve eşinin temsilcisine. Adam kadına doğru yavaşça küçük adımlarla yürür. Aynı şekilde kadın da adama doğru yürür. Hellinger bu defa şöyle söyler. Şimdi tekrar orada durun ve birbirinizin ötesine bakın. Önceki ilişkilerinize de sevgiyle ve minnetle bakın. Değil mi? Önceki ilişkiler. Bir önceki videoda onu anlatmıştım. İlla birinci eş olmak istiyoruz. İkinci, üçüncü eş olmayı asla kabul edemiyoruz. Hem erkek hem kadın için geçerli. Ama böyle bir gerçek var. İmkanı yok önceki ilişkilerimizi reddetmenin ve buna direnmenin imkanı yok. Buna direnmek ne demek? Hayır demek. Buna hayır demek ne demek? Hayata hayır demek. Ve o ilişkinin ilerleyememesi demek. Orada takılı kalması demek. Aynen ailelerimize, eşlerimizin sistemlerine hayır dediğimiz gibi.
Ve önceki ilişkilerinize de sevgiyle ve minnetle bakın. Onları da bu büyük gücün ellerine bırakın. Hellinger bir süre sonra şöyle söyler. Şimdi tekrar birbirinize bakın. Eşlere birbirine baktırtıyor. Çift gülerek sevgiyle birbirine doğru yürür. Hellinger çiftlerin birbirlerine yakın durduğu noktada izleyicilere espri yapar. Gerisini tahmin edebiliyoruz. Daha yüksek sesle gülüşmeler ve izleyici alkışları gelir ardından. Şimdi bu meditatif çalışmayı siz de kendi eşinizle yapmak isterseniz bundan sonrasını uygulayabilirsiniz. Yavaş yavaş hala kitaptan okumaya devam ediyorum sizin için. Yeni bir alıştırma, yani bu alıştırma ruhla hareket etme bu alıştırmanın. Hellinger izleyicilere sadece gözlerinizi kapatın. Aynı alıştırmayı şimdi kendiniz ve eşiniz için, eski eşlerinizi ve yaşanmışlıklarınızı da dahil ederek yapabilirsiniz. Eşimize bakalım. Yani gözlerinizi kapatın. Eşinize bakın ve onu olduğu gibi görün. Ve onu bu haliyle, sevgiyle kabul edin. Eşlerimizin anne babasına, özellikle annelerine, aynı zamanda babalarına ve kaderlerine bakalım. Onları oldukları halleriyle ruhun hareketine bırakalım. Sevginin hareketinin içine katılarak orada kalmalarına izin verelim. Sonra eşimize ve aramızda geçen ve bizi üzen şeye, kendimizi belki de çok suçlu hissetmemize neden olan şeye tekrar bakalım. Bu şeyin de ötesine, uzağa bakalım ve gördüğümüzü sevginin hareketine bırakalım. Orada gereken özeni görecektir. Şimdi birbirinize tekrar bakın. Birbirinize şöyle söyleyin. Şimdi bitebilir. Bir başka yerde, emin ellerde olacak.
Tekrar birbirinizin ötesine, bu kez eski ilişkilerinize ve eşlerinizin eski ilişkilerine bakın. Onları oldukları gibi kabul edin. Bu eşle birlikte yaşadığınız sevgiyi ve eşinizin eski ilişkisinde yaşadığı sevgiyi kabul edin. Hepsine birden şöyle söyleyin. Teşekkür ederim. Ortak geleceğimize bunu da alıyoruz. Bu bizi daha da zenginleştirdi. Eski ilişkilerde ters giden şeyleri ruhun sevgi hareketine bırakın. Orada rahata erebilir ve iyiye dönüşebilirler. Yani ne diyor Hellinger? Bırak. Teslim olun. Ruhun hareketine ve bunu yöneten daha büyük güce teslim olun. Zaman zaman bu alanda teslim olun ki kendi kendini iyileştirsin. Ama biz her zaman bir yapma haline giriyoruz. Hep bir yapma, bir etme halindeyiz, o moddayız. Bu maalesef işe yaramıyor. Bunu her zaman görüyoruz. Aile dizim alanında görüyoruz. Eminim siz de hayatınızdaki tecrübelerinizde yaşıyorsunuz. Ne zaman ki teslim oluyoruz, işte o zaman varoluş bize bambaşka bir yol açmaya başlıyor. Şimdi eşimize bir kez daha bakalım ve şu anda doğru olan hareketi hissedelim. Bizi bir araya mı getiriyor bu hareket, yoksa ayırıyor mu? Her ikisi de ruhun bir hareketidir. Sizi bir araya getiriyorsa birbirinize yakın durun. Ama eşinize bakmak yerine başka bir şeye. Örneğin çocuklarınıza veya kendinizi beraberce adayacağınız başka bir şeye bakın. Yani birlikte, hayatta birlikte üretebileceğiniz bir şeye, ortak bir şeye bir bakın. Birbirinize bakmak yerine. Artık gördünüz birbirinizi. Artık geleceğe bakma zamanı, diyor Hellinger. Ve bir süre sonra bırakabilirsiniz bu bakmayı da. Hellinger şöyle söylüyor. Ruhla birlikte hareket etmenin güzel, muazzam ve uzlaşmacı bir yanı vardır.
Bunun benimle ne ilgisi var diyorsanız belki bu meditatif çalışma sizin için fayda sağlayabilir. Bu videolar sadece bilgi paylaşımı amaçlıdır. Herhangi bir reklam, teşhis, tedavi amacı yoktur. Sadece bilgi paylaşımı vardır. Bu bilgiyi almak kişinin kendi sorumluluğunda. Eğer benimle ne ilgisi var diyorsanız belki videonun altına yorumlara bir not bırakırsınız ya da sorunuz varsa yöneltirsiniz ki sizin yorumlarınızla başkaları da ilham bulur, birlikte paylaşırız, büyürüz ya da sorularınızla gelecek videolar için rehberlik olur. Aydınlatıcı bilgiler paylaşabilirim sizin sorularınıza göre. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgilerimle.